Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Daihatsu Sirion fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin dört model benzin L P G'li bir aracımız var. Aracımız iki yüz kırk iki bin kilometrede yüz yirmi beş beygire kadar çıkabiliyor. dört kapı bir araç, önden çekiş, mavi renkte. Jantları gayet tatlı, aracın iç tasarımı da bu şekilde. Koltuklar vesaire gayet temiz bir araç. Aracımızın fiyatı üç yüz yirmi beş bin lira. Diğer bir aracımıza göz attığımız zaman aracımız bir tık modifiyeli, modifiye severlerin ilgisini çekecek bir araç. Araç üç yüz bin lira, iki bin altı model benzin L P G'li iki yüz yetmiş beş bin kilometrede seksen yedi beygir. Gerçekten mermi gibi bir araç. Araca modifiye gerçekten çok yakışmış, çok ciddiyim. Yakıt tüketimi şehir içi yedi buçuk litre, şehirler arası dört nokta sekiz litre, seksen yedi beygir bir araç. Aracın sıfır yüz on nokta dokuz saniye maksimum sürati yüz yetmiş yazsa da yüz sekseni rahat bir şekilde geçer. Aracımız benzinli dört silindir, sıfır yüz on nokta dokuz saniye maksimum sürati yüz yetmiş kilometre saat. Aracın yakıt depo hacmi kırk litre, bagaj kapasitesi iki yüz yirmi beş litre, aracın ağırlığı dokuz yüz kırk kilogram, bir ton daha yok, dolayısıyla çok az yakıyor diyebiliriz. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.